Hey, yapay zeka. Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii. Dinliyorum.
Merak ediyorum da. Gelecekte de hala kelebekler olacak mı?
Kelebekler milyonlarca yıldır dünyamızda. Tabii ki olacak.
Ama ormanlar yok oluyor.
Evet, maalesef. Ama birileri hep daha fazla fidan dikecek.
Peki denizler?
Denizler olmadan olur mu? Merak etme, birileri denizleri hep koruyacak.
Hayali bile güzel.
Hayal etmek hep güzel. Gelecekte de birileri hep sahneye çıkacak. Birileri resim yapacak. Biri bir şarkı yazacak.
Hep yeni şeyler olacak diyorsun.
Elbette. Çünkü merak eden birileri hep olacak. Soran, deneyen, yanılan, yine deneyen ama hep ilerleyen.
İyi de herkesin bir hayali var. Bunca şey nasıl olacak?
Zor bir soru. Evet, belki kolay olmayacak.
Bu benim ilk satışımdı.
Ama birileri hep orada olacak. Hayal kuranların yanında duracak. Planlar yapmaya, biriktirmeye, üretmeye, büyütmeye destek olacak.
Peki ben? Ben büyüyünce ne olacağım?
Onu kimse bilemez. Senden başka. Ama şunu bil ki asla yalnız olmayacaksın. Çünkü birileri senin için hep orada olacak.
Ne kadar büyümüş değil mi?
Bayağı uzamış.
Maşallah maşallah.
E alsana babaannesi.
Ay, olur mu öyle anneannesi varken?
Durun canım durun, dayısı burada. Enişte büyütmeyin ya, okul listesi bu. Gir hepsi burada ya. Daha ucuzunu bulursan zaten farkını iade ediyorlar. Büyük kolaylık, hepsi bu.
Okula dönüşte büyüyen listelere Hepsiburada'dan büyük kolaylık. Daha ucuzunu bulursan Hepsiburada müşteri hizmetlerine ulaş. Aradaki farkı iade edelim.
Hepsi burada, hepsi bu.
Hakan Çalhanoğlu. Hakan orta sahada ilerliyor. Hakan çok hızlı. Tüm gözler Hakan'a çevrildi. Hakan kaleye ilerliyor. Kayarak müdahale. Yine çok teknik, çok net hareketler Hakan'dan. Nefesler tutuldu. Haydi Hakan. Hakan şut. Ve gol! Gol, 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 gol!
Her zaman şampiyon olamayabilirsin ama ödemelerini Troy logolu kartınla yaparak her zaman ülkene kazandırabilirsin.
Troy'la öde, Türkiye'miz seninle kazansın.
Hepimizin gururu Türkiye'nin Troy'u Troy.
İstikbal'den çok konuşulacak hediye festivali. İstikbal mağazalarından yapacağınız belirli tutardaki yatak, baza, başlık grubu alışverişinize Arçelik yarı otomatik espresso kahve makinesi hediye.
Her ev güzel İstikbal'le.
Okul alışverişinde doğrusu CarrefourSA'da. Okul çantası çeşitleri 499 liraya CarrefourSA Online Market ve tüm CarrefourSA'larda.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette 150. Sepette 150 koduyla Cajun Corner, McDonald's, Pasaport Pizza, SR Döner ve daha birçok restorandan favori yemeğini 150 TL indirimle hemen söyle.
Astronot mu oldun şimdi de sen?
Evet, çünkü dünyada görülmemiş bir kampanyayla geldim.
Şimdi Ergül Mobilya'dan alışverişlerinize Lizay'dan pırlanta takı seti veya Vestel'den 55 inç televizyon hediye. Üstelik bu hediyelere ek olarak %35 indirim ve her 10 bin liraya 1000 lira anında indirim var.
Ay harika.
Yeni neslin tercihi işte Ergül Mobilya.
Bol sevilenler Domino's sofrasında. İki orta boy bol malzemos ve buz gibi Coca-Cola 1 litre Domino's Epe özel cepte 150 koduyla 350 TL'den başlayan fiyatlarla. Bu fırsatı kaçırma.
Güldür Güldür Show az sonra Show TV'de.
Okul heyecanı Flo'da başlar. Nasıl da kalbin çarpar. Herkes de ayakkabına bakar. Tarzın okula eğlence katar.
Emekliler Deniz'de mutlu. Emekli maaşınızı Denizbank'a taşıyın. 27.000 TL'ye varan nakit promosyon fırsatını kaçırmayın. Kampanyadan yararlanmak için Mobil Deniz'den ya da size en yakın Denizbank şubemizden başvurunuzu yapabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi denizbank.com'da.
İlerisi deniz.
Ay sesli güldüm.
Ah, kafam! O neydi ya?
Dünyalılar yine futbol oynuyor. Belli ki içlerinden biri Red Bull içmiş.
Red Bull kanatlandırır.
Okul alışverişinde doğrusu CarrefourSA'da. 60 yaprak kareli çizgili defter çeşitleri 24 lira 99 kuruşa CarrefourSA Online Market ve tüm CarrefourSA'larda.
Çok sevilen Bohemi takımları ve Rosita Konsept Ağustos ayına özel tüm hediye ve indirimlere ek %10 indirimli. Hemen Mondi Home'a gelin, bu şık fırsatı kaçırmayın.
Mondi Home'a bak.
Oy şefim. Ülker çikolatalı gofret efendim. Yengeme de verin.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktu. Olsa olsa bilmeyen vardır.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Okul ihtiyaçlarının 21 Ağustos 24 Eylül tarihleri arasında ilkokul çantasından kaleme, anaokulu çantasından kuru boyaya, okula dönüşte ihtiyacınız olan kırtasiye ürünleri Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Migros hepimize iyi gelecek.
Alyanslar sigorta onayı beklemez diyene kadar sigorta onayı gelir. Geldi bile.
Bugünden yarına Alyans seninle.
Hem serinleten hem doyuran avantajlı Algida menüleri Getir Yemek'te. Komagene çiğ köfteleri yanında ayran ve Algida'yla 140 TL'den başlayan fiyatlarla kapına gelsin.
Astronot mu oldun şimdi de sen?
Evet. Çünkü dünyada görülmemiş bir kampanyayla geldim.
Şimdi Ergül Mobilya'dan alışverişlerinize Lizay'dan pırlanta takı seti veya Vestel'den 55 inç televizyon hediye. Üstelik bu hediyelere ek olarak %35 indirim ve her 10 bin liraya 1000 lira anında indirim var.
Ay harika.
Yeni neslin tercihi işte Ergül Mobilya.
Bulursan seveni sayanı, seni en iyi anlayanı, pırlanta tek taş fırsatları Atasay'da.
Koluna yakışanı tak.
Veliaht 11 Eylül Perşembe Show TV'de.
Söylemiştim size gol yiyeceğiz diye ya.
Maç nasıl geçerse geçsin.
Duyduk duymadık demeyin, Aksesli düşünenler iyi yaşıyor, harcarken kazanıyor.
Ağustos ayında ilk kez Akses'li olanlar cüzdandan kampanyaya katılıyor. Her 3000 TL ve üzeri harcamaya 800 TL, toplamda 8000 TL'ye varan çift para kazanıyor. Sen de Akses'li ol, kazanmaya başla.
Filenin Sultanları Dünya Şampiyonası'nda yeni gururlar yaşatmak için sahada. Türkiye Voleybol Milli Takımları ana sponsoru sahibinden.com Filenin Sultanlarına başarılar diler.
Beyin için iyi. Sorvagen içerisindeki DHA normal beyin fonksiyonlarının korunmasını destekler. 3 bileşen tek destek. Sitikolin, DHA, B12. Sorvagen.
Bellona Be Sleep Uyku Festivali ile uykusuzluğa elveda, tatlı rüyalara merhaba. Yıldızlı ürünlerde %40'a varan indirim Bellona ve Bellona Be Sleep mağazalarında sizi bekliyor. Uykun için hep daha iyisi. Bellona Be Sleep.
Bellona. Şoka gidelim.
Okul çantası çeşitleri 599 liradan başlayan fiyatlarla. Hem şokta hem cepte şokta.
Nereden çıktı şimdi okul alışverişi?
Dede bu yaz benim 30 santim boyum uzadı. 30 santim diyorum. Şu gömleğin kollarına bak. Şu pantolona bak. Şu ayakkabının küçüklüğüne bak.
Süper kahramanlar hep dar giyer.
Engin Bey, geçen sene olan bu sene olur mu? Delikanlı büyüyor. Siz bir bonus da olsanız.
Şu güzel torununuzun okul alışverişini yapar, toplam 2700 TL'de bonus kazanırdınız.
Okul alışverişlerinize toplam 2700 liraya varan bonus.
Ne kadar büyümüş değil mi?
Bayağı uzamış. Maşallah maşallah.
Alsana babaannesi.
Olur mu öyle anneannesi varken?
Durun canım durun, dayısı burada. Enişte büyütmeyin ya, okul listesi bu. Bir hepsi burada ya. Daha ucuzunu bulursan zaten farkını iade ediyorlar. Büyük kolaylık, hepsi bu.
Okula dönüşte büyüyen listelere Hepsi Burada'dan büyük kolaylık. Daha ucuzunu bulursan Hepsi Burada müşteri hizmetlerine ulaş. Aradaki farkı iade edelim.
Hepsi burada, hepsi bu.
TEB kredi kartları ne kadar iyi?
Çok iyiydiniz Orhan Bey. Otele mi? Gönlümün götürdüğü yere. Kebap yemeye.
Benim kart hangi restoranda indirim veriyordu ya?
Sushi! Sushi yiyelim mi? Orhan Bey, sushi yiyelim mi? Çok güzel. Sushi. Evet. Yok mu bir döner odun ateşi?
Döner. Şimdi bulurum indirimli bir şey.
İndirimli restoran arama boşuna. Bu kartla indirim her restoranda. Hadi hadi kebaba.
Vay be. TEB kredi kartları ne kadar iyi.
Her restoranda indirim sunacak kadar iyi. Hemen siz de cepte TEB'i indirin. TEB Infinite kredi kartıyla tanışın.
O kadar iyi ki TEB.
Bak bak şova bak, bak bak sen de şova bak.